Hoş geldiniz. Yepyeni bir konuyla tekrar karşınızdayım. Tarih alan eğitimde 19. videomuzda zaman kapsülleri konusunu ele alacağız. Şimdiye kadar ÖSYM bu konuya değinmedi tarih alan eğitimde ama yine kısa, öz bir şekilde anlatmaya çalışacağım sizlere bu konuyu. Tabii bir de bu slaytımızda görseller de olacak. Yani zaman kapsülü dediğimiz konu nedir? Zaman kapsülü nasıl oluşur? Zaman kapsülleri çeşitleri nelerdir? Ne tarz sorular gelebilir? Bu kısa videoda bunu anlatmaya çalışacağım sizlere. Öncelikle zaman kapsülü nedir? Kısaca ondan bahsedelim. Belirli bir zaman periyodu için nesnelerin ve kanıtların toplanmasıyla oluşur. Yani burada tarihin başlangıcından sonuna kadar gelen dönemde oluşmaz. Zaman kapsülleri belirli bir zaman periyodunu oluşturur. Herhangi bir belirli dönem için zaman kapsüllerinin yaratılması çocuğun geçmişle somut bir bağlantı kurmasını sağlar. Ayrıca çocuğun geçmişe yönelik ilgisini artırır. Bakın burada mesela kutular var, kavanozlar var. İşte bunlar zaman kapsülleridir. Üzerine isimleri yazılıyor. Ya da şöyle bir örnek göstereyim size. Zaman kapsülü 50 yıl sonra açılmak üzere kapatılıyor. Bunu internette bir görselden aldım. 15 Temmuz olayını anlatan bir zaman kapsülü oluşturuldu arkadaşlar. 15 Temmuz'u anlatan bir zaman kapsülü oluşturuldu. Bir kapsülün içerisine konuldu. 50 yıl sonra açılmak üzere kapatıldı. Yani 50 yıl sonra bunu açabiliyorsunuz. 50 yıl sonra olay nasıl şekillenmiş, olay nasıl bir periyot oluşmuş, bunu biz 50 yıl sonra görmüş olacağız. Yani bakın, zaman kapsülü dediğimiz olay belli bir zaman periyodunu anlatır, belli bir dönemi anlatır. O dönemle ilgili bütün kanıtları bir kapsülün içine koyuyoruz. İşte 100 yıl sonra, 200 yıl sonra açılmak için bir kapsül oluşturuyoruz. Burada geçmiş tarihteki, geçmişteki çok eski bir kapsül var burada. Bakın gazete yer alıyor. İşte burada bazı belgeler yer almaktadır. Burada bir şişe var artık, neyse içki mi nedir, viski mi ne bir şey koymuşlar buraya. Bu bir zaman kapsülü ve eski bir kutunun içerisine konulmuş. Kim bilir belki 150 yıl önce oluşturulan bir zaman kapsülüdür. Ve bu zaman kapsülü yakın tarihte açılmış. İşte buna zaman kapsülü diyoruz arkadaşlar. Hani en azından zaman kapsülü ne olduğunu öğrenmiş oluruz. Şimdi tarih dersinde zaman kapsüllerini de kullanabilirsiniz öğrencilerinize. Şöyle kullanabilirsiniz. İşte 30 yıl sonra açılmak üzere zaman kapsülleri oluşturabilirsiniz. Ya da 10 yıl sonra açılmak üzere oluşturulan zaman kapsülleri olabilir. Burada yine internetteki bir haberden buldum. 1000 yıllık bir zaman kapsülü bulundu görseli var. Lütfen 2957'ye kadar açmayın şeklinde bir uyarıda bulunmuş. Bakın büyük bir zaman kapsülü oluşturmuş. Burada İngilizce yazıyor. Lütfen please demiş. Not open and 2957'ye kadar açmayın şeklinde bir ibarede bulunmuş arkadaşlar. İşte bu da zaman kapsülleri çeşitleridir. Zaman kapsülüdür. Şimdi zaman kapsülleri çeşitleri nelerdir? Hangi zaman kapsüllerimiz var? Onları da anlatıp bugünkü videomuzu bitireceğiz. Aile zaman kapsüllerine bakacağız. Ünlü kişilerin zaman kapsülü, kişisel değişim zaman kapsülü, kişisel zaman kapsülü, kültür zaman kapsülü ve sanat zaman kapsülü olmak üzere 6 başlıkta bu konulara bakacağız. Birincisi aile zaman kapsülü. Aile geçmişi öğrenen öğrencilerin kültürel geçmişle gurur duyup kişisel özgüveninin artırılması sağlamak için yapılan zaman kapsülleridir. O zaman sevgili dostlar, aile zaman kapsülü neyi anlatır? Ailenin hayatını anlatır. İşte dede, nene anlatılır, onların çocukları, onların torunları anlatılır. Bir zaman kapsülü içerisine konulur. Buna aile zaman kapsülü diyoruz. Zaten başlıktan da çıkarırsınız. Aile geçmişini ayrıntılı bir şekilde anlatan, aile geçmişiyle ilgili belgelerin toplandığı, oluşturulduğu zaman kapsülüne biz aile zaman kapsülü diyoruz değerli dostlar. İkinci zaman kapsülü çeşidimiz ünlü kişilerin zaman kapsülü. Ünlü kişilerin zaman kapsülünde ise öğrencilerin tarihsel bilgisinin artmasını sağlamak ve aynı zamanda başkalarına yönelik empati ve anlayış kazandırmak için yapılan zaman kapsülleridir. O yüzden bu başlıktan yola çıkacak olursak ünlü kişilerin hayatını anlatan, ünlü kişilerin hayatını derinlemesine anlatan, ünlü kişilerin hayatıyla ilgili belgeleri toplanıp oluşturulan zaman kapsülüne biz ünlü kişilerin zaman kapsülü diyoruz. Şimdi bu ünlü kişiler kimler olabilir? Sanatçılar olabilir, siyasetçiler olabilir, ülke yöneten kişiler olabilir, bakanlar olabilir, öğretmenler olabilir. Ünlü kişilerin hayatını ayrıntılı anlatan, <clears throat> onlarla ilgili belgeler toplandığı zaman kapsülüne biz ünlü kişilerin zaman kapsülü diyoruz. Üçüncü başlığımız <clears throat> kişisel değişim zaman kapsülü. Öğrencilere zaman içindeki değişimlerini hissettirmek için yapılan zaman kapsülleridir. Bunda ise değişim algılarını geliştirmek için oluşturulan zaman kapsülleridir. Biraz da neye benziyor? Diyokronizme benziyor, değil mi? Hatırlarsanız tarih öğretim yöntemlerinden diyokronizmi anlatmıştık. Bu da ona benziyor. Kişisel değişim zaman kapsülü öğrencilerin zaman içindeki değişimlerini hissettirmek için yapılan zaman kapsülleridir değerli dostlar. Dördüncü zaman kapsülümüz kişisel zaman kapsülü. Bu da bakın bu zaman kapsülü kime göre? Kişiye özel arkadaşlar. Bakın kişiye özel oluşturulan zaman kapsüllerine biz kişisel zaman kapsülü diyoruz. Tarih çocuğun hayatının bir parçası haline getirebilmek için yapılan zaman kapsülleridir. Kişiye özel oluşturulan zaman kapsülleri kişinin hayatını anlatan, onların özelliklerini anlatan zaman kapsüllerini biz kişisel zaman kapsülü diyoruz. Beşinci zaman kapsülümüz kültür zaman kapsülüdür değerli dostlar.
Öğrencilerin dünya tarihinde göze çarpan farklı insan grupları hakkında maddi manevi konularda tarihsel araştırma yapmalarını sağlamak için yapılan zaman kapsülleridir. Burada ise öğrenci ne yapacak? Dünya üzerinde göze çarpan, dikkate değer kültürleri inceleyip bunlarla ilgili bir kapsül oluşturabilir. Şöyle bir örnek verelim. Öğrenci hangi kültürü merak ediyor diyelim? İran kültürünü merak ediyor diyelim ya da Afrika kültürünü. Afrika kültürüyle ilgili derinlemesine araştırma yapıyor. Onlarla ilgili belge toplamaya çalışıyor. Bunu bir kapsülün içine yerleştiriyor. Buna biz kültür zaman kapsülü diyoruz değerli arkadaşlar. Son başlığımız sanat zaman kapsülü. Bunda ise belirli bir zamanda yaşamış bir grubun meydana getirdiği sanatsal değeri olan ürünlerin toplanmasıyla oluşturulan zaman kapsülleridir. Buna şöyle bir örnek verelim. Anadolu'daki eski uygarlıklardan biri olan Hititlerin sanatsal faaliyetlerini derinlemesine araştırıp bununla ilgili kapsül oluşturursak bu sanat zaman kapsülü olur sevgili arkadaşlar. Yani bir uygarlığın, bir toplumun sanatsal değerini araştırıp bununla ilgili kapsül oluşturursak bu sanat zaman kapsülü olur değil arkadaşlar. Zaman kapsüllerinden şimdiye kadar soru gelmedi ama ben önümüzdeki yıllarda kesinlikle bu konudan soru geleceğini düşünüyorum. Tarih dersinde zaman kapsülü önemlidir arkadaşlar. Her ne kadar ne olduğunu bilmesek de ben bazen bunu online platformda anlatırken öğrencilere soruyordu. Hocam kapsül, zaman kapsülü nedir, hap mı falan <laughs> demeye başlamışlardı. Öyle bir şey değil arkadaşlar. Zaten burada görselde de anlattık sizlere. Burada zaman kapsüllerinden kısaca bahsettik. Bakın bu 15 Temmuz'da oluşturulan bir zaman kapsülü. Bu da eski bir zaman kapsülüydü. Kısaca değindik. Umarım faydalı olmuştur. Artık zaman kapsülü ne olduğunu öğrenmişsinizdir diye düşünüyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere değerli tarihçi hocalarım.